Herkese merhabalar. Sofranın Tadı kanalına hoş geldiniz. Bugün ev yoğurdu nasıl yapılır size onu göstereceğim. Ben beş litre süt aldım. Her yerde satılıyor zaten, pastörize süt değil. Şöyle pişireceğim. Ocağıma koydum. Kaynamasını bekliyorum. Sütümüzü çok güzel pişirdik. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır kaynıyor. Ben çok kaynatıyorum sütü. Yoğurdum da çok güzel oluyor. Zaten gördüğünüz gibi tencerenin üstü de eksildi bayağı bir. Havasını alarak bu şekilde kaynattım. Şimdi kavanozlara koyacağım. Yoğurdumuzu mayalayacağız. Kavanozlara dolduruyorum kaynamış sütümüzü. Sütümüzü kavanozlara koyduk. Soğumaya bıraktık. Soğuyacak birazdan. Yoğurt yaparken tekrar görüşürüz. Tamamdır, yoğurdumuz mayalanmaya hazır sütümüz. Şimdi bir tabak maya yapmak için yoğurt aldım elime. Bunu hepsine pay edeceğim. Şöyle sütle kıvamını ayarlamak için sütü maya, yoğurt yapma mayalama haline gelmesi için böyle dokunuyoruz. Zaten elimiz yanmıyorsa, hafif sıcaksa şöyle hepsine birer kaşık, biraz daha koyabileyim. Şöyle. Bunu da birazcık şöyle geleyim. Hem kavanozda yaptım hem tencerede yaptım ki siz görün. İkisinde de nasıl olduğunu göstereceğim size. Kalanını da tencereye döküyoruz. Bu şekilde. Hepsine şu şekil hafif kapağını hafif kapatıyoruz. Tam bastırmıyoruz. Buharını alsın diye. Tencereme de şu şekilde. Üstüne de hafifçe kapağını kapatıyorum. Üstüne tekrar. Tamamdır arkadaşlar. Evet, yoğurdumuz hazır şimdi. Ben hem tencerede yaptım hem kavanozlarımızda yaptım. İkisini de görün diye. İkisi de taş gibi. Çok güzel. Kavanozlarımızın ağzını kapatıyoruz. İstediğimiz zaman açıp yiyebiliyoruz. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın.